Selamlar arkadaşlar. Matematik Avcısı kanalıma hoş geldiniz. Ben matematik öğretmeni Mehmet Hocanız sizlerle birlikte mikro orijinal yayınlarının TYT Matematik Soru Bankası'nın konu özetli çözümlerine devam ediyoruz. Yaş problemlerinin son testindeyiz. ÖSYM testimiz var bir tane. Onu çözerek konuyu bitireceğiz. 9 tane güzel sorun var. Önce sen çözüyorsun dediğim gibi. Sonra birlikte çözerek arkadaşlar süreci ilerletiyoruz. Hazırsak başlayalım. Başlamadan önce kanalımı takip edip beğeni ve yorumlarla beni desteklersen çok mutlu olurum. Evet, hazırsak başlıyoruz. Birinci soruyla başlıyoruz. Aysu arkadaşı Serpil'e 2030 yılındaki yaşım senin 2025 yılındaki yaşına eşit olacaktır demiş. 2024 yılında Aysu ile Serpil yaşları toplamı 39 olduğuna göre Aysu kaç yılında doğmuştur diye sormuş. Aysu ve arkadaşı arkadaşlar Serpil şöyle bir konuşma geçmiş. 2030 yılındaki yaşım senin 2025 yılındaki yaşına eşit olacaktır. Yani burada aslında büyük olan hangisi? Aysu Serpil'e demiş. Serpil Aysu arkadaşı Serpil'e demiş. Serpil daha büyüktür. Serpil'e ben arkadaşlar x artı 5 desem Aysu'ya x diyeceğim. Neden? Serpil'e diyor ki benim 2030 yılındaki yaşım, yani ben 5 yıl sonraki yaşım aslında biz şimdi 2025 desek senin 2025 yılındaki yaşına eşit olacaktır demiş. O zaman x artı 5'e x gelecektir. 2024 yılında Aysu ile Serpil'in toplamı, yani biz burayı 2024 diye kabul edelim. Hani arada zaten yaş farkını biliyorsun. Bunları topladığımız zaman arkadaşlar kaç gelmiş? 39 gelmiş değil mi? Öyle diyoruz. Bunu düzenlersek 2 artı 5 eşittir 39 yaparsa 5'i diğer tarafa attığımız zaman 2 eşittir 4 geldi. X 17 çıkacaktır. Bizden Aysu'nun doğum tarihini sormuş. Aysu zaten buydu arkadaşlar. 17 yaşında 2024 yılında. Yani ben 2024'ten 17 çıkarırsam doğum yılına ulaşmış olurum. Çıkardığımız zaman 7, 0, 7 gelecek. İstediği tarih bu olduğuna göre cevap C şıkkı olarak bulunur. Geldik sınav sorusu 2023 TYT'de gelmiş. Kuruluş yılı 1949 olan bir restorana gelen Ali Dede torunu ile şu cümleyi söylemiştir. Bu restoranın kurulduğu yılda ben 11 yaşındaydım. Bir restoran var arkadaşlar. Bir dede var, bir de torunu var. Böyle R, D, T diye yazalım. Kurulduğu yıl, yani restoran 0 yaşındayken Ali dedemiz 11 yaşındaymış. Senin doğduğun yılda ise burası 40 yıl hizmet, senin doğduğun yılda ise burası 40 yıldır hizmetteydi demiş. Yani artı 40 yıl eklersek burası 40 yıl olursa arkadaşlar 40 yaşında olduğu zamandan Ali dedeye 40 yıl eklersek 51 olur. Torunu ise 40 yıl sonra 0 yaşında olacak. Yani 40. yılda olduğu zaman restoran torunu 0 yaşında olmuş olacak. 2022 yılında Ali Dede ile torunun yaşları toplamı nedir? Bu ne zaman geçiyor? 1949'da.
Araya 40 yıl eklersek 1989 yapar. 2022 yılına geldiğimizde ise restoranın yaşı önemli değil. Ali dedenin yaşı. 2022'ye geldiğimizde arkadaşlar burası 33 yıl mı artar? Evet, 33 yıl artar. Ben 33 yıl Ali dedenin yaşını arttırırsam aslında kaç gelir? 84 gelir. Burayı da 33 eklersem artı 33 gelmiş olur. Ali dede ile torunun yaşları toplamına bakarsak dede ve torun bu arkadaşlar. İkisini gel toplayalım. 84 artı 33 dersek 117 yaşında olduğunu söyleyebiliriz. O da E seçeneğidir. Geldim 3. soruma. 2AB 2AB ve 2B3 4 basamaklı sayılar olmak üzere aşağıdaki görselde Emir'in evinin bulunduğu binanın yapım yılını gösteren kapı gösterilmiştir. Emir, oturduğum binanın yapım yılı 5. doğum günümü kutlamıştım. Evet, yapım yılında. Yani Emir'in arkadaşlar doğum tarihi, pardon Emir'in bir şöyle diyelim kimdi? Emir. Emir arkadaşlar bir de bina olsun. Bina 0 yaşındayken Emir 5 yaşındaydı ve burada iki tane AB yılında yapım yılı bu. Günümü kutlamıştım. 23 ve 20B3 yılında ise 16. doğum günümü kutluyoruz demiş. Evet. Yani 20 ve 3 yaşında da arkadaşlar 16. yaşını kutluyorsa aradan kaç yıl geçmiştir? 11 geçmiştir. Aradan 11 yıl eklersek biz neyi bulmuş olacağız? Alttaki sayıyı bulacağız. Yani 20 AB'ye ben 11 eklersem bu da 2B3 gelir. Zaten buradan B'nin 2 olduğunu görebiliyorsun. B 2 ise arkadaşlar A'nın da 1 olduğunu görebiliyorsun. 2012 yılında bu arkadaşımızın 5 yaşında olduğunu biliyorsam en son 2023'te de 16 yaşına gelmiştir. Emir'in oturduğu apartman kaç yılında yapılmıştır? Zaten biz 20 AB'de yaptığını biliyoruz. O halde şunu diyebiliriz zaten 20 AB burası 2012 yılında arkadaşlar apartman yapıldığını söyleyebilirsin. O da B seçeneğidir. Dördüncü sorudayız arkadaşlar. 2023 yılında doğumunun 116. yıl anısına yapılan Sabahattin Ali anma töreninde sunucu slayttaki şiir ve şu şiirle ilgili sözleri söylemiştir. Şairin bu şiiri yazdığı tarih, gün, ay ve yıldaki tüm rakamların toplamı o tarihteki yaşına eşittir. Hayda. Yani o tarihteki yaşına, yani bu tarihe eşitmiş. 2023 yılında 116. yaşını anısına yapılan doğumunun. O halde ben doğum tarihini bulabilirim. 2023 yılından arkadaşlar 116 çıkarırsak buradan bir 7 geldi.
Buradan da arkadaşlar bir elde aldığım için 0 gelmiş oldu. Buradan da zaten kaç kaldı? 9 mu kalmıştı? 9 kalmıştı. Buradan da evet 9 kalır. 1907 yılında doğmuş şairimiz. Cepte. Şimdi 26.02.1900XX yılında ise tüm hepsinin arkadaşlar toplamı neye eşitmiş? Yaşını eşitmiş. Yani şöyle diyelim o halde biz bunları toplayalım. 1, 2, 8 buradan geldi. 2 buradan geldi. Bu da arkadaşlar 10 artı 2 gelmiş oldu. Yani burası 20 artı 2x. Ben 1907 yılını artı 20 artı 2x dersek eğer ki eşittir diyeceksin. 1900 demen lazım. Neden böyle bir şey dedik? Tekrar söyleyelim. Bizim arkadaşlar doğum tarihimiz, yani şöyle doğum tarihimiz zaten buydu. Rakamları toplamını eklediğimiz zaman 20 artı 2x ekledik. Bu da arkadaşlar bize neyi vermiş oldu? Şairimizin o şiiri yazdığı yılı vermiş oldu. Bunu da bu şekilde çıkarmış olduk. Ya sen de bunların iki basamaklı sayılar var. Misalen 2 çarpı x değil mi? Hani 2 tane x. Ama bu 4 basamaklı bir sayı. Gel bunları düzenleyelim. Burası arkadaşlar eklendiği zaman 1927 olur. Artı 2 tane x'tir. Bunu da ben düzenlersem bakın 1000 artı. Ne yapacağım? Parçalayacağım. 900 artı 10 tane x artı 2 diye bölümlerini ayırdık. Burası da 1900 artı 11 tane x olarak kayda geçtim. Şimdi 2x'i diğer tarafa atarsam 9x yapar. 1900'ü karşı tarafa atarsam 27. X eşittir 3 gelmiş oldu. X eşittir 3 ise arkadaşlar zaten ben burada 2 yaşını bulmuş olurum. Yaşı ne yapar? Burası zaten 10. 10 da burası geldi 20. 6 da burası geldiğine göre 26 yaşında olduğunu söyleyebiliriz. O da C seçeneğidir. Güzel ve yıldızı hak eden bir soruydu dedik. Geldik 2024 MSÜ sınav sorusuna. Bence bu soru da kaliteli ve güzel bir soruydu. Gel bakalım sen de neyi sormuş bize. Anne ve babası ve baba ve yaşları birbirinden farklı 3 çocuktan oluşan bir ailenin ortanca çocuğu olan Eda, her bir aile bireyinin 2015 ve 2020 yıllarında, yani dikkat et arada 5 yıl var. Her bir aile 2015 ve 2020 yıl arasında yazılı olduğu toplam 10 etiket hazırlamıştır. Sonra Eda ailedeki her bir bireyin yıllara göre yaşını gösteren aşağıdaki verilen tablodaki kutulara hazırladığı bu etiketlerden ikisini yapıştırmıştır. Aralarında 5 yıl var. Eda hazırladığı tüm etiketleri kutulara yapıştırdıktan sonra 2015 yılındaki kutulara yapıştırdığı 3 etiket, önemli bir cümle, 2020 yılındaki yapıştırdığı 3 etiket ile aynı olduğunu fark etmiştir.
Eda bu iki yıldaki ortak olarak bulunan 3 sayının toplamını 66 olarak hesaplamıştır. Yani ortak bulunan 3 sayının toplamı 66'ymış. Eda hangi yılda doğmuştur diyor. Şimdi arkadaşlar burada 40 yaşındaysa annesi 2020 yılında 45 yaşındadır. Ve burada da 45 yaşında olduğunu söyleyebiliriz. Bakın arada 5 yıl var ya ve bizim yukarıda hangi sayılarımız ortak geldi? Bu sayımızla bu sayımız ortak geldi değil mi? Aşağıda iki tane kısmımızın ortak olması lazım. Yani o nasıl olacak? Atıyorum ben buraya x desem ve x artı 5 diyeceğim. Demek ki buranın x artı 5 olması lazım ki bir tane ortağı yakalayabilelim. Yani arada 5 yıl olması için buraya x artı 10 dedim. Burası da x artı 10 olsun ki bu da x artı 15 dedim. Yani şu yorum ben yaptım. X artı 5'ler ortak olsun ve x artı 10'lar ortak olsun diye. Arada 5 yıl olduğu için bu yorum ben yaptım. Onun dışında zaten sağlayan bir değer olamaz. De demiş ki bu iki yılda ortak olarak kullanılan sayıların toplamı 66'ymış. Yani bir 45 var. Bir x artı 5 var. Bir de arkadaşlar x artı 10 var eşittir. Ne gelmiş? 66. Tekrar ben burayı düzenlersem 2 artı 55 60 yapar. 66'ya eşitse demek ki 2x eşittir 6, x eşittir 3 gelecektir. X'i 3 bulduktan sonra Eda hangi yılda doğmuştur diyoruz. Eda arkadaşlar 2015 yılında 8 yaşındadır. Yani ben 2015'ten 8 yıl çıkarırsam kendi yaşını bulmuş olurum. O da 7'den 2007 olarak çıkacak. Yani A seçeneği olarak yıldıza yarışacak. 6. soruya gelecek olursak aşağıda Yavuz ve Elif'in evlendikleri yıl yaptıkları albüm görseli verilmiştir. Yavuz albüm kapağına bakıp evlendiğimizde yaşım şimdiki yaşımın 3/4 katıydı. Bir Yavuz arkadaşlar şöyle diyelim. Bir şimdiki yaşı olsun ve evlilik yaşı olsun. Bak hepsini dikkat et, tablo ile çözüyorum ben. Evlendiğim yıldaki yaşım şimdiki yaşımın 3/4 katıydı. Şimdi demek ki 4x yaşındaysa arkadaşlar evlendiği yılda 3x yaşındaymış. Çünkü ben şimdiki yaşım dediğine göre şimdiki yaşını 3/4 ile çarparsam 3x. Bundan 8 yıl sonra albüme baktığımda evlendiğim zamandaki yaşım şimdiki yaşım 5/8 katı diyeceğim. Yani biz buraya 8 yıl eklersek aslında şuraya 8 yıl eklediğimizde burası 3x artı 8 oldu. Ben buraya 8 yıl eklersem arkadaşlar 4x artı 8 oldu. İşte bu oran 5/8'e eşit olacakmış. 10 demiş bize. İçler dışlar çarpımı yaparsam 3 kere 8 zaten 24x artı 64 eşittir. 20 tane x artı 40 geldi. Ben 20x'i sol tarafa gönderirsem 4x, pardon yanlış mı yaptım?
Pardon, şurada çok hatalı düşündüm. Çok özür diliyorum. Şunu silelim arkadaşlar. Şunu silelim. Kafanız karışmasın. Bunları bir silin. Ben şu an silersem ekranın hepsi gidecek. Şimdi tekrar okuyalım. Şu ikinci kısım. Bundan 8 yıl sonra albüme baktığımda evlendiğim zamandaki yaşım, ya evlendiğim zamandaki yaşı değişmiyor zaten. Onu ben değişir diye kabul ettim de bir an yanlış oldu. Evet, yaşım şimdiki yaşımın 5 bölü 8 katı diyeceğim. Şimdi arkadaşlar şimdiki yaş ne olur o zaman? Artı 8 yıl eklersem ben buraya 4x artı 8 yıl olur ve ben bunu evlendiği yaşına, yani ben bunun aslında 5 bölü 8'ini alırsam evlendiği yaşına eşit olacak. Yani evlendiği yaşı 3x. Burayı biraz karıştırdık. Ben bu 5'i içeri dağıtırsam 20 tane x artı 40 eşittir. 8'de de 3'ü çarparsam 24x yapar. 20x'i sağ tarafa gönderdiğimde 4x eşittir 40 geliyorsa x'imizin ben 10 çıktığını söyleyebilirim. X'imiz 10'muş. Bize Yavuz'un doğum yılını sormuş arkadaşlar. Yavuz 2000 kaçta evlenmiş? 14'te evlenmiş. 2014'te yaşı 30'muş. O zaman şunu diyebiliriz. 2014'ten ben 30 çıkardığım zaman Yavuz'un yaşı 1980 ortaya çıkar. O da C seçeneği. Geldik 7. sorumuza. Belki buradaki en zor soru bu. Birazcık denklemi karışık bir soru. Dikkatli bir şekilde dinlemeni isteyeceğim senden. Esin ve kızı Sıla 2007 ve 2022 yılında aynı pozu vererek çekilmiş oldukları iki fotoğrafla ilgili aşağıdaki konuşma geçmiştir. Esinler iki fotoğrafta boylarımızı eşlemek için 2007 yılındaki sen 10 cm yüksekliğinde bir taburenin üzerine, 2022 yılında ise ben aynı taburenin üzerine çıkmıştım diyor. Yani kendinden bahsetmiş. Kızın yaşı, kızının boyu arkadaşlar x olsun. Taburenin de zaten 10 cm olduğu için taburenin boyu da 10 olsun. Ve kızımızın, yani kadınımızın şimdiki yaşı x artı 10 olsun ve 2022 yılındaki yaşı taburenin üzerine çıkmıştım. Sıla diyor ki 2007 yılındaki boylarımızın toplamının değeri senin 2007, evet, Esin'in boyu değişmemiş. Esin boyu değişmediyse arkadaşlar burası x artı 10 olur. Ben boydan gidiyorum önce. Diğerinin ise Sıla'nın boyu mu? Evet, Sıla da arkadaşlar x artı kaç gelecektir? 20 olacak. Çünkü 10 santimde taburenin uzunluğu vardı. Bir de şöyle bir durum var. Atıyorum 2007 yılındaki, bir de bunların arkadaşlar yaşları var. Yani Esin ve Sena diyeceğiz değil mi? Esin anne olan, Sena kız olan. Şimdi biz burada 2007 yılındaki yaşlara bakalım. 2007 yılındaki arkadaşlar Esin'in yaşı, annesinin yaşı X iken kızın yaşı Y olsun. 2022 yılında arkadaşlar aradan 15 yıl geç, 8 yıl mı geçecek? 10, bir dakika. Çıkardığım zaman 15 yıl geçecek. Annesi x artı 15 yaşında olurken A, X demeyelim, boy demiştik. Buna A ve buna B diyelim, karışmasın. Buna A artı 15 diyeceğiz. Buna da arkadaşlar B artı 15 diyeceğiz kızına.
Şimdi ya bu denklemleri karıştırmadan düzgün bir şekilde çözmeye çalışalım seninle. Sıla diyor ki 2020, 2007 yılındaki boylarımızın toplamının değeri. Boylarının toplam değeri arkadaşlar 2 artı 10 geldi. Senin 2007 yılındaki yaşının 8 katı iken, yani annesinden bahsediyor herhalde. Annesi çünkü Sıla'nın senin yaşının 8 katı iken Esin annesinin yaşı arkadaşlar A'ydı. 8A'ya eşitken 2022 yılındaki boylarımızın toplamının değeri yani 2x artı 30 eşittir. 2022 yılındaki yaşlarımızın toplamının 4 katıdır. Yani yaşlar arkadaşlar normalde A artı B'dir. A artı B artı 15 15'ten 30 gelir ve bunun 4 katıymış. Yaşları toplamının 4 katına eşitmiş. Tamam, her iki fotoğrafta Esin'in boyu değişmediğine göre Sıla doğduğunda Esin kaç yaşındadır? Yani Esin eksi arkadaşlar Sıla'yı benden istiyor değil mi? Aslında biz buradan A eksi B'yi bulmamız lazım. Aradaki yaş farkını bulmak için. Gel bu denklemleri düzenleyelim seninle. Böyle bir şeyimiz varsa 4'ü dağıtırsak 4A artı 4B artı 120 olsun burası. Üst tarafı arkadaşlar eksiyle çarparsam ve ben bunu taraf tarafa topladığım vakit şöyle bir denklem ortaya çıkacak. X'ler gidecek. Buradan sadece 20 kaldı. 4A'dan eksi 8A yaparsak eksi 4A artı 4B artı 120 olacaktır. 20'yi karşı tarafa atarsam 100 oldu. Buradan da arkadaşlar bunu da sol tarafa atarsam 4A eksi 4B yapar. Ve ben bunu 4 parantezine alırsam A eksi B'den 100 geliyorsa demek ki A eksi B dediğimiz ifade 4'e bölersem 25 gelmiş oldu. Biz de işte bizden istediği seçenek 25 olan D şıkkıdır. Gerçekten güzel ve iyi bir soru. Geldik 8. sorumuza. Bir arkadaşı Ayşe'ye oturdukları evin ne zaman yapıldığını sormuş ve Ayşe de evin 1990 yılındaki yaşının kendisinin bugünkü yaşına eşit olduğunu söylemiş. Şimdi arkadaşlar evin 1990 yılındaki yaşı olsun. Ev ve Ayşe diyelim. Tamam. Evin 1990 yılındaki yaşı arkadaşlar Ayşe'nin bugünkü yaşına eşitmiş. Demek ki arkadaşlar Ayşe şimdi X yaşında olsun. Evin 1990 yılındaki yaşı X'miş. Evin 2020 yılındaki yaşı Ayşe'nin eşinin bugünkü yaşına eşitmiş. Yani 2000 yılındaki aradan 10 yıl geçmiş ve X artı 10 yaşındaymış. Ayşe'nin arkadaşlar eşi ise demek ki X artı 10 yaşındaymış. Şimdiden bahsediyoruz. Bunların hepsi şimdi.
2020 yılındaki yaşının kendisiyle eşinin bugünkü yaşları toplamına eşitmiş. Yani biz buradan 2020 yılına bunu atarsak şöyle 2020 aradan 20 yıl geçecek. Artı 30 olacak burası. Burası eşiyle şimdiki yaşın toplamına eşitmiş. Yani biz bunu topladığımız zaman 2 artı 10 eşittir. Evin 2020 yılındaki yaşına yani x artı 30'a. Ben x'i karşı tarafa gönderirsem x eşittir arkadaşlar 20 gelecektir. Şimdi ben x'i 20 buldum. Bize neyi sormuş? Ayşe'nin oturduğu ev hangi yıl yapılmıştır? Yani Ayşe'nin evinin oturduğu şurada 20 yaşındaysa arkadaşlar 1990'dan 20 yıl geriye gidersek 1990 eksi 20 1970 olarak karşıma çıkar. O da C şıkkıdır. Geldik sayı problemlerinin son sorusuna. Bir spor kulübünün yaşları birbirinden farklı 4 sporcunun kimlik kartları görselde verilmiştir. Sporculardan Mehmet ve Yusuf arasındaki diyalog geçmiştir. Yusuf, ikimizin yaşları toplamı Cemil ve Erkan'ın yaşları toplamından küçük. Şimdi arkadaşlar burada kim var? Bir Yusuf var. Bunların doğum tarihleri var tabi. Doğum tarihleri var. Başka Cemil var. Başka Erkan var. Bir de arkadaşlar Mehmet var. Tamam. Yusuf demiş ki ikimizin yaşları toplamı Yusuf, ikimizin yaş Mehmet ile Yusuf. Evet. Mehmet ile arkadaşlar Yusuf'un yaşları toplamı, Mehmet ve Yusuf'un yaşları toplamı Cemil ve Erkan'ın yaşları toplamından daha küçükmüş. Mehmet de diyor ki içimizde en büyük sensin ve benim yaşım senin yaşından gelmeme 5 yıl vardır. Şimdi Yusuf'un doğum tarihi 2005 ise Mehmet'in doğum tarihi arkadaşlar neymiş? Kaç yaşında? Evet, 2010 yılında doğmuştur. İşin ilginç tarafı Yusuf ve Mehmet'in yaşları toplamı Cemil ve Erkan'ın yaşları toplamından küçükmüş ve içlerinde en büyük olan hangisi arkadaşlar? Yusuf'muş ve şey de biliyorsun Cemil de 2007 doğumlu. Cemil de 2007 doğumlu değil mi? Bunu biliyorsun. O zaman şöyle diyebiliriz. Atıyorum bu en küçüğü bu olsun. X yaşında olsun. Burası arkadaşlar x artı 5 olur. Burası da x artı arada 2 yıl olacağı için x artı 3 olur. Yani 2010 ile 2007 arasında 3 olduğu için x artı 3 diyebiliriz. Yani şurası x artı 5 ile x'in toplamı x artı 5 artı x'in toplamı küçüktür. X artı 3 artı Erkan diyeceksin. X'lerin bir tanesi gider. 3'ü diğer tarafa atarsam arkadaşlar o zaman şu gelir. Evet. X artı 2 küçüktür Erkan olur. Yani Erkan x artı 2 yaşından daha büyüktür. Bunların yaşları farklıysa Erkan ne olur o zaman? X artı X'den büyük olursa x artı 3 olamaz. X artı 4 olabilir. Evet, x artı 4 yaşında olabilir. Ama x artı 5 olamaz çünkü Yusuf içlerinde en büyükleri ve Erkan'ın yaşına eşit olma ihtimali yok. En büyüğü bulduk, diğerlerini bulduk arkadaşlar. Olay bitti. Erkan'ın doğum yılı nedir? Yani arada bununla bunun arasında arkadaşlar. Pardon, x artı 5 demişim. X artı 4 olacak. Bununla bunun arasında bir yıl varsa Erkan'ın doğum tarihinin ben 2006 olduğunu söyleyebilirim. O da B seçeneğiydi. Evet gençler, toplam 9 tane sorum vardı ama zor sorulardı. Güzel bir şekilde çözerek bitirdik seninle. Şimdi yüzdeye geçeceğim. Yüzde önemli. Yine burada da 4 tane videom var muhtemelen. Bu şekilde takip et. Sen de şimdi neyi bitirdik sayalım. Oran orantı problemleri içine katıyorum ben. Sayı problemleri, kesir problemleri ve yaş problemlerini bitirdik. Umarım güzel ve iyi video olmuştur. Yorumlarını mutlaka bekliyorum. Beğeni ve beğenilerini de bekliyorum tabii. Bunlar bizim için çok önemli. Kendine çok iyi bak. İyi çalışmalar diyorum. Yüzdeye hazır bir şekilde geliyorsun ve onu da birlikte bitirerek olayı kapatıyoruz. Görüşürüz. Sağlıcakla kal. İyi çalışmalar diyorum sana. Güle güle.